Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu daha önce işlemiş olduğumuz Swing High ve Swing Low kavramı. Bu konuyla alakalı arkadaşlar bana çok yorum geldi. Eleştirisel olsun, işte kafası karışanlar olsun vesaire vesaire. Şimdi ben bu konunun üzerinden geçmek adına yeni bir video çekmek istedim. Çekme gereği duydum daha doğrusu. Çünkü gerçekten çok fazla soru geldi. Bununla alakalı bilmeniz gereken, yani o ilk videoda, videomuz şu, sayfamda bulabilirsiniz. Bu videoda anlatılanların, aslında anlaşılmayanları burada tek tek size anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim Udemy setim var. Udemy eğitim setim var. Burada 27 derslik, toplam 6 saatlik bir yayınım var. Burada yani bana linkini bırakacağım. Udemy sitesine girip Price Action eğitim yazdığınızda karşınıza çıkan fiyat şu an için değil, temelli böyle. Bundan sonra kalıcı bir şekilde 250 lira. Buradan bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Şimdi geçelim videomuza. Bu videoda size bahsettiğim videoda arkadaşlar bazı detaylardan bahsetmiştik. Demiştik ki bir swing yapı içinde fiyat hareket eder ve bir grafik üzerinde bir tane swing high olur, bir tane swing low olur. Sadece bundan bahsetmiştik. Burada kafa karışıklığı yaratan her bir hareket, yani swingleri yanlış yerden çiziyorsun vesaire vesaire konuşmalar oldu. Ben o videoda şu şekilde yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bu hareket burada yeni bir kırılım getirdiği için şu alanda. Burada yeni bir kırılım getirdiği için swing low burası bu şekilde. Ondan sonra bu hareket şuradaki swing dip noktası yeni bir tepe getirdiği için yeni swing low'umuz buraya taşınır. Bu şekilde bir anlatımda gidiyorduk. Onun devamında şunu şuraya alayım. Bir kırılım getirdiği için, yeni bir dip getirdiği için swing high'ımız bu seviye. Market geri çekiliyor. Burada yeni bir dip geliyor. Swing high'ımızı buraya taşıyoruz. Swing low'umuz buradaydı. Swing high'ımızı buraya taşıyoruz. Swing low, yeni bir swing low belirlememiz için yeni bir kırılım gelmesini bekliyorduk. Burada. Bundan sonra yeni bir tepe geldiği için swing low'umuz buraya geldi. Artık burası kırılırsa, swing low kaybedilirse yeni bir kırılım, marketin yönü aşağı doğru salınmaya devam eder diye düşünebiliriz. Benim burada çizmiş olduğum hareketler arkadaşlar, ana swing'in içinde çizmiş olduğum hareketlerdi. Ana swing'imiz bu. Swing dalgamız bu. Düşen dalgamız. Burada yapmış olduğumuz hareketler, çizmiş olduğum hareketler sadece bu swing'in içinde yapılan iç yapı hareketleri. Ve bunu büyük resme yaydığınızda aynı bu şekilde hareketler göreceksiniz. Çünkü swing bunun için hani detaylı, bu neden burası, şimdi kafanız karışabilir. Tam burası tepe, swing low ne alaka, nasıl belirlediniz dersen bununla alakalı videomda gene kanalımda kutu prensibini izleyebilirsiniz. Burada anlatmak istediğim arkadaş iç yapılar olduğu için market ucuzluk pahalılık seviyesine doğru hareket eder. Burası pahalı bölge, burası ucuz bölge. Fiyat ucuz bölgeye gelir, tepki alır. Yeni bir tepe getirirse swing low burası olur. Bu şekilde takip edilir. Bu alan kırılırsa, swing low kaybedilirse marketin yönü düşüş yönü devam eder. Tepeden gelen salınım yeni bir dip getirirse, o dalga içinde yeni bir dip getirirse swing high'ı belirleriz. Swing low düştüğü dip seviyesi olmaz arkadaşlar. Çünkü marketin yukarı doğru bir kırılımı görmüyoruz. Market önceki swing low'umuz buradaydı. Bu çiz şemaya göre konuşuyorum. Buradaydı. Yeni bir tepe getirdi. Swing low'umuz buraya geldi. Buraya düşüş, kırılım getirdi. Artık markette yeni bir düşüş beklenir. Ta ki son swing high seviyesi kırılana kadar. Yani son dip kırılana kadar, kırılmadığı sürece sürekli market aşağı doğru gider. Şimdi bunu grafiklerde hızlı bir şekilde göstereyim size. Her zaman diliminde göstereyim.
Burası. Şimdi burada yeni bir tepe geliyor. Şu hareketten sonra yeni bir tepe geliyor. Swing low'umuz burası. Swing high'ı bilmiyoruz neresi olduğunu. Şu an için sadece dalga bazında. Normalde kutu prensibi gereği bunun swing high'ı burası olduğunu biliyoruz. O ayrı. Şu an swing high'ını bilmiyoruz. Nasıl market salınımı aşağı getiriyor. Bir kırılım getiriyor. Bu swing low kırılıyor. Bu hala burada. Swing high'ımız burası. Dalga detaylara takılmıyorum. Sadece şunu komple bir dalga olarak alıyorum. Şu şekilde. Bu aradaki detaylara takılmıyorum. Burası bir dip geldiği için swing low'umuz swing high'ımız burası. Swing low henüz belli değil. Yukarı doğru market çıkıyor. Aşağı doğru salınım devam ediyor. O yüzden arkadaşlar yeni swing high'ımız burası olur. Şunu kaldırayım. Yeni swing high'ımız burası olur. Yeni bir dip getirdiği için. Market şu anda bocalıyor burada. Bu 5 dakikalık analiz. Günlüğe bakalım. Aynı grafik içinde. Günlüğe bakalım. Şu şekilde kaldıralım. Şimdi market buradan zıpladı. Bariz bir kırılım var. Burayı kırdı. Geldi. Yukarı doğru. Burası kırılım yaptığı için bu dalga. Swing high'ımız burası. Swing low'umuz burası. Şu şekilde hatta belirtelim. Swing low. Swing low burada. Sonra yeni bir tepe yapıyor. Burası kırıldıktan sonra. BOS diyelim, koç diyelim, fark etmez. Şu hareket yeni tepe yaptığı için swing low'umuz buraya taşınıyor. Biz diyoruz ki bu swing low kırılmadan marketin yönü sürekli yukarı gider. Market burada kırılıyor. Şu hareket. Buradaki çıkış, hareketin başlangıcı yeni bir dip getiriyor. Market içinde, grafik içinde swing high'ımız burası oluyor. Swing low'umuz hala burada. Low belli değil. Geri çekilme, yeni bir dip daha. Swing low, swing high'ımız buraya taşındı. Market aşağı doğru gidiyor. Şimdi ucuz bölgeye geldi. Burası kırılmadığı sürece şu seviye, şu swing bölgesi kırılmadığı sürece swing low'umuz, aşağıdaki swing low'umuz, buradaki dip noktamız hala marketi özür dilerim. Bu alan kırılmadığı sürece marketin yönü sürekli aşağı gidecektir. Yeni bir swing low gelene kadar. Swing low gelmesi için ne lazım? Swing high'ın kırılması lazım. Mesela şurasını bir swing high diyelim ki farz edelim. Burası kırıldı. Şöyle bir salınım yaptı. Kırdı. Tamam. Burası low. Swing high kırıldı. Dönüşünde market yukarı gider. Buraya hedefleriz. Burası da kırıldı. Dönüşünde yukarı gider vesaire vesaire. Marketi bu şekilde döndürürler arkadaşlar. Yani swing low algoritmik olarak size anlatıyorum. Normalde bildiğiniz kaynaklardan, dinlediğiniz kaynaklardan o şekilde de işlem yapabilirsiniz. Hepsine saygı duyarım ama ben size kanalımda da yayınlarımda da hep algoritmik işlemlerden bahsettiğim için size farklı gelebilir. O yüzden market maalesef bu şekilde çalışıyor. Yani sizin bana sorduğunuz gibi çalışmıyor maalesef. Çünkü kimileri sordu işte swing low'la iki swing high'ın arasındaki low, iki swing high'ın arasındaki low swing low'dur vesaire gibi yorumlar geldi. Eyvallah, hepsine saygı duyuyorum ama algoritma bu şekilde çalışıyor. Swing low kaybedilmeden market yukarı gider. Swing low kaybedildiği zaman marketin yönü değişir, aşağı doğru gider. Yani swing low kırılırsa short düşünülür. Swing high kırılırsa long düşünülür. Durum tamamen bundan ibaret. Açıklayıcı video olmuştur umarım. Bundan sonra kaldığımız videolara inşallah devam edeceğiz. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.